Merhaba sevgili dostlarım, yeni videoma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Conqueror's Blade'de içerik üretmeye ara ara devam ediyorum. YouTube kanalımda devam ediyorum. Twitch kanalımda da genellikle drop zamanlarında ve boş vakitlerimde oynuyorum. Bugün bahsedeceğimiz konu sezon birimleri ile alakalı. Sezon birimleri konusunda yeni başlayan sevgili arkadaşlarıma buradan naçizane fikirlerimi, naçizane görüşlerimi göstereceğim. Hem de yeni sezon birimleri ekranını birazcık anlatacağım. Nereden ne olduğunu, nasıl yapıldığını, nasıl ilerlediğini, görevlerin ne durumda olduğunu, bu oyunda nasıl ilerlenebileceği hakkında birkaç bir şey söyleyeceğim. Bu arada oyun bildiğiniz gibi arkadaşlar Conqueror's Blade reklam konusunda çok fazla yatırım yapıyor. Çok fazla reklam verildiği için çok fazla yeni başlayan ama oyunun zorluğunu birazcık fark edip bırakan arkadaşlar da çok fazla oluyor. Öğrenmek isteyen, devam etmek isteyen arkadaşlar için biz de rehber videolarımızı elimizden geldiği kadar hazırlıyoruz. Şimdi burada ilk olarak bu videoda basit bir şeyden bahsedeceğim. Hiç öyle yani şöyle düşünmeyin. Ya bu da bilinmez mi gibisinden düşünmeyin. İlk defa bu oyunu oynayan kişi gerçekten bu konularda çok zorlanıyor. Bugün size biraz önce de bahsettiğim gibi sezon birimlerinden, sezon birimleri nasıl açılır, sezonlar arası geçiş nasıl yapılır, bir birimin hangi sezonda olduğu nasıl öğrenilir gibi birkaç bazı tüyolar vereceğim. Şimdiden söylüyorum. Hangi sezondan hangi birimi hangi sırayla açacağınızla alakalı bu videoda bilgi vermiyorum. Onun için YouTube kanalıma hangi ünitler, ünit gibi şeyler yani arama kelimeleri yazarsanız o tarzda rehber videolar da vardır. Yoksa da zaten ben yavaş yavaş sizin isteğiniz doğrultusunda yorumlardaki örnek veriyorum, herhangi bir konuda yardım istiyorsunuz. Yorumlarda yazdığınız zaman ben zaten bunların rehberlerini 5 dakikalık, 3 dakikalık, 8 dakikalık şeklinde hallediyorum. Örnek vermem gerekirse geçen gün ödeme konusunda sorun yaşayan bir arkadaş için 3-4 dakikalık kısa bir video çektiğimi yükledim, yardımcı olun. Bunun gibi. Şimdi bu videolar çoğu oyuncunun ortak dertleri oluyor. Ben yaşamadım ya da yaşadım hatırlamıyorum. Eskiden yaşadım bu sorunları. O yüzden şu an videosunu çekmek aklıma gelmiyor. Bahsettiğim gibi siz söylerseniz ben hazırlarım. Şimdi bildiğiniz gibi arkadaşlar F5 tuşuna bastığımız zaman sezon kısmına geliyorsunuz. Yani buradan çoğu şeye buradan erişiyorsunuz. Savaş bileti, haftalık iddialar, sezon iddiaları, harekatlar, sezon ürünleri, sezon mağazası. Bizim bugünkü konumuz nedir peki?
Sezon iddiaları. Sezon iddialarına geldiğimiz zaman bu bizim ünitlerimiz ve ünit iddialarımız burada bulunuyor. Şöyle de hemen ekranımız yüklensin. Gördüğünüz gibi bir tane klas yeteneğimizin olduğu kısım. Şurada gördüğünüz 8. sezon diye bir ibare. Şu 5, 6, 7, 8. Şu an 8. sezondayız. 3 yıldızlı birimimiz var. Aksaçlı garnizonumuz var. 4 yıldızlı birim. Burada yeni klasımız var. Burada da 5 yıldızlı yeni birimimiz var. Şimdi arkadaşlar biz şu an 8. sezondayız. Her sezonda farklı farklı klaslar, ünitler, farklı farklı yenilikler geliyor bu oyuna. Peki ben 8. sezonda başlayan bir oyuncu olarak Erdemli. Ben 2. sezondaki, 1. sezondaki, 5. sezondaki, 6. sezondaki birimi, klası, görevi ya da her neyse nasıl yapabilirim, nasıl geçebilirim? Bu arada arkadaşlar oyunda 1. sezon yok. Bunun sebebi de 1. sezonda herhangi, yani bu sezon sistemi 2. sezondan başlıyor. Yani 1. sezonda böyle bir yenilik getirilmemiş. Öyle söyleyeyim size. Şimdi arkadaşlar F5'e bastıktan sonra sezon iddialarına tıkladık. Video kısmından gördünüz. Sezon değiştirmek için tıkla diye burada bir seçenek var. Buna bastığımız zaman şöyle gördüğünüz gibi ilerisinde 9. sezonda devam edecek diye gösteriyor. Mouse'un tekerlek tuşuyla hareket ettirdiğimiz zaman ya da şu alttaki barı tutup kaydırdığımız zaman sağa gittiğimizde yeni sezonlar, yani sağda bir şey olmayacak. Bizim sola doğru ilerlememiz gerekiyor. En detaylı şekilde anlatıyorum ki en ufak bir ukde kalmasın aklınızda. Bir önceki sezonumuz 7. sezon, 6. sezon, 5. sezon, 4. sezon, 3. sezon ve 2. sezon olarak görüyorsunuz. 1. sezon dediğim gibi normalde de yok zaten. Şimdi peki efendim ben bir ünit arıyorum. Bu ünitin adı da ne diyelim? Keşikler. Atlı keşikler. Şimdi siz bu keşikleri yayından duydunuz. Birinin yayınını izlerken, birinin videosunu izlerken duydunuz. Bir arkadaşına söyledi, aa ben keşik oynuyorum falan filan. Örnek veriyorum, tamamen varsayım. Şimdi bunun hangi sezonda olacağını bilmenizin tek bir olayı var. Teker teker girip bakacaksınız sezonlara. Veya o size birisi dediği zaman hangi sezonda diye hemen öğreneceksiniz. Birisi size bir şey dedi, hangi sezonda dedi? Şak 2. Ben mesela Keşiklerin 2. sezonda olduğunu biliyorum ama yeni başlayan bir arkadaş bilemeyebilir. O yüzden buralara bakması gerekiyor.
Şimdi haliyle keşikler ikinci sezonda mı? Evet. Hemen ikinci sezona tıklıyorum. Şimdi ben ikinci sezona tıklar tıklamaz. Gördüğünüz gibi burada keşikler benim karşıma geldi. Fakat burada bir farklılık var. Hemen size söyleyeyim. Ben ikinci sezonu bitirdiğim için bana bir şey göstermiyor ama ben şimdi anlatacağım size. Şimdi arkadaşlar buraya tıkladığınız zaman siz direkt buradaki görevleri yapmaya başlamıyorsunuz. 3. sezondan örnek vereyim. 3. sezonu bitirmediğim için hatta 7'den örnek vereyim. 7'yi bitirmişim. Bitirmediğim sezon yok mu arkadaş benim ya? 4'ü bitirmedim. Eminim 4'ü bitirmedim. Gördüğünüz gibi. Şimdi 4'e girdim. Ben silahlar istiyorum sevgili dostum. Ben bu klası açmak, yani birimi açmak istiyorum ve oynamak istiyorum. Bakın bilerek kesmiyorum, biçmiyorum. En detaylı şekilde anlatıyorum. Buraları kaçırmayın. Şimdi ben buna tıkladığım zaman buradaki bu birimi açmak istiyorum. Ama bu birimi açmak için ne yapmam gerekiyor? Önce sezonu aktif hale getirmem gerekiyor. Ben sezonu aktif hale getirmezsem benim yaptığım buradaki görevlerin hiçbiri saymayacak. Daha sonra gelip bana yorumlara şunu yazarsınız. Ya ben senin yaptığın gibi işte baktım burada birim vardı. Oyun oynuyorum ama bu açılmıyor. Şimdi detayını anlatıyorum. Sezonlarda önce mavi birimler olur. Genellikle. Daha sonrasında mor, daha sonrasında sarı. Maviler 3-3,5 yıldız, morlar 4-4,5 yıldız, sarılar da klasik 5 yıldız olur. Örnek vermem gerekirse mor bir birimin yani görevlerine başlamak için bakın örnek veriyorum. Bu birinci sayfa yeni seyirler. Bu mesela şuradan tıklıyorum, bakıyor musunuz? İkinci aşama dedi. Birinci aşama, ikinci aşama. Sonra bakın üçüncü aşama. Burada ben bu ikinci aşamayı bitirdikten sonra şu doktrinin önemi yok. Önemi yok derken önemli. Bu doktrini almanız gerekiyor. Şunu bahsediyorum. Yani şu ikinci sayfayı bitirince üçüncü sayfaya geçtiniz ya. Şurada gördüğünüz azapların birinci sayfa görevi de başlıyor. Yani azapları yaparken bir taraftan yeniçerileri de yapabiliyorsunuz. Peki bu sefer azapları ve sipahileri ne yapıyorsunuz? Buralarda da ilerleyince silahtarlar açılıyor. Amaç bu. Peki biz bunun görevlerine nasıl başlayacağız? Bakın bu alt kısımda gördüğünüz gibi mouse'u oynatıyorum. Görüyor musunuz bilmiyorum. Alt kısımda sezon iddialarına başla diye bir yer var. Bu güzel bir uygulama ama bilmeyenler için de kötü. Şunun için söylüyorum. Önceki sezonlarda direkt biz bu sayfaya girerken sana bir soru soruyordu. Sezon iddialarını değiştirmek istiyor musun? Sen evet'e mi bastın? Direkt geçiyordu. Bu şekilde sezon iddialarına başladığı çıkmıyordu. Ama bu daha güzel olmuş. Çünkü her sayfayı gezerken durmadan soru sorulmasına da sinir oluyordun. Şimdi sezon iddiasına başlaya tıklıyorum.
4. sezon sezon birim iddiasına geçiş yapmak istediğine emin misin dedi. Evet dedim. Şimdi sezon iddiası değişti dedi ve alttaki yazı gitti. Bu ne demek sevgili dostlarım? Ben şu an oyuna girdiğim zaman 4. sezonda, yani buradaki görevleri yaptığım zaman ilerleme alabileceğim. İlerleme yapabileceğim. Peki ya benim canım sıkıldı ya da 4. sezonum bitti. Ne yapacağım ben? Geri geçeceğim 8. sezonuma. Bunun için ne yapmanız gerekiyor? Tekrardan buraya tıkladık. Bakın ilk başladığımızda videoya oraya geri sardırın bakın. Sezon iddiasına başla kısmı yoktu. Şu an gözüküyor. Neden? Biz biraz önce 4. sezonu aldık. Şimdi tekrardan 8. sezona geçmek istiyoruz. Bu yüzden ne yapıyoruz? Sezon iddiasına başla diyoruz ve evet diyoruz. Şimdi artık buradaki görevlerimizi yapabiliriz. Durumlar bunlar. Önce hangi sezondan hangi birimi alacağınızı, neler yapacağınızı o farklı bir videonun konusu. Benim buradaki amacım sezon iddiaları yönetimi ne şekilde olur? En basitinden başlayalım. Bu silah kargı diyor. Bu bir klas olduğu için arkadaşlar buradaki sıralamadan bağımsız. Örnek veriyorum. Siz burada sopalı keşiş görevini yaparken bir taraftan buradaki silah kargı görevini de yapabiliyorsunuz. Ama sopalı keşişi açmadan aksaçlı garnizonu yapamıyorsunuz. Aksaçlı garnizon görevlerini bitirmeden gidip moda otabur görevleriniz başlamıyor. O yüzden sevgili dostlarım sıralamanızı unutmayın. Ve şöyle de bir örnek göstereyim. Şu an biz 8. sezondayız. Ve şu an karşımızdaki birimler ve klaslar 8. sezona ait. Biz bulunduğumuz sezonda her zaman sayfada ne kadar görev varsa 2 eksiğini yapıyoruz. Hemen bir örnek verelim. Şu an mesela bakın burada 2 yazıyor, 4 yazıyor. Yani ben 3 tane görev yapmışım bakın arada. 1 görevleri sayın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bakın 8 tane görev var. Ve ben 3 tane yapmama rağmen yarıda gözüküyor. Yani bir 3 tane daha yaptığım zaman bu sayfa bitecek. Yani 8'de 6 yapacağım. 2 görevi eksik yaparak bu sayfayı kapatabileceğim. Fakat 9. sezona geçtiğimizde bu sezon bittiğinde ne olacak? Bana diyecek ki sen geçen sezon 2 görev eksik yapıp bu sayfayı atlıyordun. Ama artık bu bitti. O sezon kapandı. O sezon artık zorlaştı. İster para yatır ister daha fazla oyna. Bu sana kalmış. 8 görevde 8 yapman gerekiyor diyecek. Olayı bundan ibaret. O yüzden bulunduğunuz sezonun itemlerini, yani klaslarını, efendime söyleyeyim birimlerini ilk başta açmak her zaman daha mantıklıdır. Size bu videoda Sezonlardaki birimlerin birim iddiaları konusunda geçişlerde ve diğer konularda detaylı bir şekilde tane tane anlattım. Umarım bütün sorunlarınızı gidermişimdir. Şimdi çok basit ufak videosu çekilmeyecek sorular da gelebiliyor. Kesinlikle herkesin ortak sebebi, yani ortak bir şeyi olan sorular da gelebiliyor. Bunun ayrımını nasıl yapabiliriz? Siz yorumunuzu yazarsınız. Ben bakarım. Videosu çekilebilecek bir şeyse hazırlığımı yaparım. Bilgimi sizlerle paylaşırım, bildiğim şeyi. Belki de ben yanlış biliyorumdur. Siz beni düzeltirsiniz. Sizleri Discord sunucumuza bekliyoruz sevgili dostlarım. Desteğiniz için sadece abone olmanız ve like atmanız yeterli. Hepinize tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.